Merhabalar. Bugün size analizlerini yaptığımız e, termal görüntüleri nasıl raporlayabiliriz ondan bahsedeceğim. E, tabii ki e, Fluke termal kamerayla aldığımız görüntüleri analizlerini yaptık e, SmartView yazılımında. E, ilk önce rapor formatını seçiyorum. Düzen kısmında seçeneklerden e, raporlara girdiğimizde Word veya P D F olarak e, seçimimizi yapıyoruz. Buradan seçimi yapabiliyoruz. Rapor kısmına geldiğimizde ister hızlı rapor ayarlarından istersek sihirbazdan e, başlangıcımızı yapabiliriz. Sihirbaza geldim. Buradan e, istiyorsak e, tümünü seçebiliriz. İstiyorsak da herhangi bir tanesini seçip bir veya iki tanesini seçip istediğimiz kadar e, res-, analizi yapılmış resmi raporumuza ekleyebiliriz. Sonraki adımda şablonumuzu seçiyoruz. Temel şablon, e, alışılmış bir şablon. Diğerlerini de seçebilirsiniz. Bir kapak sayfası oluşturuyoruz. E, bu kapak sayfasında, e, işte bir başlık yazısı, bir alt başlık, e, firmamızın adı, e, kişi adı, bu raporu hazırlayan kişi, e, ve de bir müşterimiz, e, olabilir. Arkasından ke-, kendi logomuzu ekleyebiliriz ve de bizi veya müşterimizi hatırlatacak bir resmi, e, buraya koyabiliriz. Raporda gözükecek hale gelir. Düzen kısmına girdiğimizde, e, neleri rapora ekleyebiliriz? Teknik detaylar burada mevcut. Burada tiklediğimiz, işaretlediğimiz her şey rapora geçer. Yani ba-, basit bir antrenmandan sonra ben burada neleri koymalıyım, neleri koymamalıyım kararını verebilirsiniz. Görünüş kısmında bir filigran koyabiliyorsunuz, e, ve, e, raporun başkası tarafından kopyalanmasını engelleyebiliyorsunuz. Özet kısmında da bir, e, sonuç, bir, e, toplam bir, e, özet oluşturma imkanımız var. Bitir dediğimiz zaman Word veya P D F olarak, e, raporumuz ortaya çıkacak. Evet, ben Word olarak seçmiştim. E, logomuz, e, firmamızın adı, e, kimin yaptığı, e, işte termal analiz rapor bir örnek oldu. E, firmamızın, e, resmini koydum, binamızın resmini, şirket adı, şirketteki bir kişinin kime raporu hazırladıysak ve içerikler. E, burada, e, res-, isimleri var. E, bu isimleri biz Word'de yaparsak istediğimiz gibi değiştiririz veya dosyanın adını baştan değiştirebiliriz P D F rapor hazırlayacaksak. Arkasından da raporumuz geliyor. Termal görüntü, dijital görüntü, e, muhtelif, e, açıklamalar, diğerleri, e, bu şekilde, e, sonuca ulaşabiliyorsunuz. En sonunda bir özette bir kısa bir açıklama yapar, raporunuzu tamamlayabilirsiniz.